Hanımlar beyler, herkese tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün yirmi iki Kasım. Evet, günlerden de Perşembe, saatlerimiz on otuz beşi gösteriyor şu anda. Ve canlı yayına başlıyoruz. Herkes tekrar hoş geldi. Pariteleri analiz etmeye çalışacağız. Ee, öncelikle bir özet yapacağız canlı yayın kaydı için, arkasından sizlerden gelen sorularla beraber daha farklı paritelerde de e, analize devam edeceğiz arkadaşlar. Nedir bunlar? Öncelikle Euro dolar, sterlin dolar, altın ve dolar T L analizleri, arkasından dediğim gibi sizden gelen sorular ve taleplerle beraber e, dilerseniz e, gümüş, petrol, euro Japon yeni, dolar Japon yeni, dolar frank, Avustralya doları, Kanada doları hiç fark etmez. Önemli olan e, sizlerden gelen talepler. Evet, öncelikle Euro dolar paritesine başlayacağız. Euro dolar paritesi için ne demiştik arkadaşlar dün gece? Kısaca bir hemen hatırlayalım. Dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde saat sıfır sıfır kırk yedi analizinde demiştik ki trend artık yukarı olmaya devam ediyor. Ee, dünden birazcık bahsettik fakat çok da uzatmadık. Ee, şimdi geriye kalan kısımda ne vardı? yirmi yedi doksan sekizin önemli bir destek olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Bakın arkadaşlar, dün gece saatlerinde şu seviyeler yirmi yedi doksan sekizler hem hareketli ortalamamız hem günlük pivot noktamız burada. Ee, bu seviye konusunda ısrar ettim çünkü e, hareketli ortalama buradan yukarı doğru gitse bile aşağıdan gelen bir tane hareketli ortalamamız var. Bu da gün içerisinde biraz birkaç saat sonra, muhtemelen üç saat sonra falan e, yirmi yedi doksan sekize iyice yaklaşacaktır ve bu desteğin önemini tekrar koruyacaktır. O yüzden yirmi yedi doksan sekizin üzerine kaldığı sürece kısa vadeli trend yukarı olacaktır. E, yirmi sekiz otuz dördün üzerinde tutulması şart dedik ve yirmi sekiz elli yediyi ilk hedef olarak gösterdik arkadaşlar. Gece saat sıfır sıfır kırk yedi, yani şu barda. Şu bar kapandığında bile fiyat yirmi sekiz yirmi sekiz civarlarındaydı ve arkasından şuranın üzerine kalarak hemen hızlı bir şekilde şuradaki yaklaşık yirmi üç piplik hedefimize ee, şöyle söyleyelim, yaklaşık yarım saat içerisinde ulaşmış oldu. Şu anda tekrar arkadaşlar bu seviyenin üzerinde kalınmasını beklememiz gerekiyor. Çünkü bu saatten sonraki barın kapanışı hemen yirmi sekiz elli beşin altında olduğu için yukarı hareket beklentimiz, yani yirmi sekiz doksan üç hedefimiz ortadan e, o an için kalktı.
Ve tekrar e, şuradaki otuz dört seviyesine kadar bir geri çekilme geldi. Şimdi biz ne dedik? otuz dördün üzerinde kalması gerekiyor yukarı hareketin devamı için. Biz ne yapıyoruz? otuz dördün üzerinde miyiz? Evet. otuz dört denendi mi bir kere? Evet. Bakın ikinci kez denendi mi? Denendi. Hepsinde de bu seviyenin üzerinde kalmayı başardı mı? Başardı. O zaman aşağı hareket için şu an için bir neden yok arkadaşlar. Eğer yirmi sekiz elli yedinin de üzerinde şöyle tekrar bir atak yapıp e, bu denemede eğer ki kırmayı başarırsa yirmi sekiz doksan üçe kadar hareketin devam etme ihtimali hala olacaktır. E, çok fazla risk almak istemeyenler bu elli yedinin üzerinde seksen civarından da e, istifade edebilirler, faydalanabilirler diye düşünüyorum. Şu andaki görünüm bu. Ama yirmi sekiz otuz dörtlerin altına inersek e, muhtemelen bir miktar daha geri çekilme olacaktır. Bu geri çekilmelerde aşağı hareket fırsatı olarak değerlendirmenizi çok fazla ben tavsiye etmiyorum. Yani şuradaki bölgeyi bence pas geçmek gerekiyor. Ee, şurada yaklaşık olarak bakın yirmi sekiz otuz dört ile yirmi yedi doksan sekiz arasındaki bölgeyi pas geçmeniz gerekiyor. Ne aşağı ne yukarı şeklinde. Ancak yirmi yedi doksan sekize yakın yerlerden evet deneyebilirsiniz. Ee, bundan bahsedebilirim. Burada da zaten yukarı doğru hareket devam edecektir diye düşünüyoruz. Ses konusunda e, biraz kısık geliyor diyenler var sanırım. E, amacınız bu. Şu şekilde yaparsak biraz daha iyi mi acaba? Sayın T için söylüyorum. Biraz daha iyileşti mi ses? Tamam. Sesin kısık gelmesini çözüyoruz arkadaşlar. O konuda sıkıntımız yok. Varsa bir <clears throat> sorunumuz o konuda hemen söyleyebilirsiniz ama kesik, cızırtılı gelmesi konusunda çok fazla bir şey yapamıyoruz. Peki, sesi de düzelttiğimize göre e, devam edelim. Eğer ki dediğim gibi şu pas geçtiğimiz alanın da altına inersek o zaman yirmi yedi altmış bir ve yirmi yedi otuz dokuz karşımıza çıkacak olan ilk destek seviyeleri, sonrasında da yirmi yedi sıfır iki. Buraya kadar bir hareketi şu anda haberler destekliyor mu? Ekonomik durum destekliyor mu? E, açıkçası gün içinde çok fazla desteklemiyor. Bunun için e, Avrupa tarafından yine olumsuz haberler gelmesi gerekiyor. Ki Yunanistan'la ilgili bir anlaşma çıkmayacağının anlaşılması bile pariteyi en fazla zaten yirmi yedi otuz sekiz kırk otuz dokuzlara kadar geri çekilme yaşatmıştı. Ee, şu an için yirmi yedi sıfır ikiler gerçekten bugün için söylüyorum, şu anki haberlere göre söylüyorum, zor. Yani teknik bir düzeltme, teknik bir hareket olmaz bu. Ancak önemli bir haber gelirse bu e, aşağı hareket gerçekleşir. Zaten dediğim gibi yirmi yedi doksan sekizin altında artık e, çok fazla yukarı hareket beklentisi içerisine girmeyeceğiz. Sadece destekleri belirttim. En kuvvetli desteğimiz de yirmi yedi doksan sekizin altında yirmi yedi altmış bir olacaktır. Zaten karşımıza çıkan ilk destek de burası olacak. O yüzden burası hedeflenebilir eğer ki şu seviyenin altında kalmayı başarırsak.
Evet, şu anki senaryo yirmi sekiz elli yedinin üzerine geçme ihtimalinde yirmi sekiz doksan üç civarlarını hedefliyoruz. Bakalım buraya ulaşabilecek mi? Tekrar göreceğiz. Zaten canlı yayında birkaç kere daha bakarız buraya. Sterlin dolar için de aynı şekilde bugün için elli dokuz seksen, elli dokuz yirmi sekizin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Ee, ve bu hareket zaten şurada görmüş olduğunuz gibi gerçekleşti. elli dokuz altmış yedi seviyesine de e, şu şekilde yetmiş bire kadar hareket ederek yavaş yavaş şuradaki yetmiş üç direncine doğru geliyoruz. Şimdi arkadaşlar sterlin doları takip edenler için bakın şunu gösterelim. Şuradan gelen bir trend çizgimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tepe var. Burada bir e, yani yanlış ve artık e, nasıl diyelim aldatıcı bir hareket var diyebiliriz. Evet, Türkçesi aklıma gelmedi o anda. Evet, bir hareket var ve bu hareket gördüğünüz gibi elli dokuz yetmiş üç seviyeleri civarlarında şu anda pariteyi sıkıştırıyor. O yüzden e, şuradaki yetmiş üç seksen civarındaki bölge önemli. Kırılırsa zaten herhalde bir altmışlara çok rahat bir şekilde gelecektir. Şuradaki bölgede hızlı bir şekilde geçilecektir diye düşünüyoruz sterlin dolar için. Gördüğünüz gibi zaten bu hafta içerisinde sürekli bir yukarı çık, yukarı hareket içerisinde parite. Ee, şuradan gelen bir kırılma seviyemiz vardı. Buranın üzerinde şu kapanış, geçtiğimiz cuma yaptığı kapanış zaten bunun biraz habercisi olarak karşımıza çıktı ve buradan yaklaşık olarak seksen altı pip civarlarında bir yukarı tepkiyle karşılaştı. Sterlin dolar için bu çok az bir hareket arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sterlin doların karakterine baktığımız zaman e, hafta başından beri bir yukarı trend seksen pip olması gerçekten çok e, hızlı ve sert hareketlerin olduğunu göstermiyor. Neredeyse e, yatay hareket ediyor diyebiliriz. Çünkü bir günde yüz elli iki yüz pipi çok rahat yapan bir parite. Daha doğrusu yapım potansiyeli olan bir parite. Aynen bakın şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane e, dört saatlik barda yüz yirmi pipi çok rahat yapan bir parite sterlin dolar. O yüzden çok istikrarlı bir çıkış içerisinde şu anda. E, bakalım devamını gerçekten getirebilecek mi? E, şuradaki trend çizgisini de kırdıktan sonra eğer elli dokuz yetmiş üçlerinde dediğim gibi yetmiş üç, yetmiş sekiz, seksen civarları var burada. Hareketli ortalamayı görüyorsunuz, trend çizgisini görüyorsunuz. Üzerine kalırsak altmışlar herhalde çok mümkün duracaktır. Zaten euro dolar da az önce bahsettiğimiz gibi yukarıdaki hedeflere ulaşırsa, neydi bu yukarıdaki hedefler? Hemen söyleyelim şu şekilde. Hop. Tamam. Evet, yirmi sekiz doksan üç hedefine ulaşırsa sterlin dolarında bir altmışa doğru hareket etme ihtimali biraz daha kuvvetlenecektir. Dediğim gibi korelasyona bakarak hareket etmem ama her ikisi de şu anda yukarı gözüküyor mu? Gözüküyor. Kırılma noktalarının üzerinde mi? Evet. O zaman sorun yok.
Gelelim altına. Altın için söyleyebileceğimiz şey nedir? Altın için de arkadaşlar bin yedi yüz, şöyle söyleyelim otuz dört otuz bir kısa vadeli düşünenler için bir direnç konumunda, bunu bir otuz beşlere de getirebilirsiniz. Yani şurada küçük bir aralık var diyebiliriz. Bu aralığın üzerinde kalırsak yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz, bakın kısa vade çalışanlar için söylüyorum, bir otuz dokuzlara kadar ancak var. Ama orta vadeli düşünenler için bin yedi yüz otuz dokuzların altında kaldığımız sürece trend aşağı olmaya devam edecektir. Bugün şu an için baktığımızda hem otuz dört otuz birin yani kısa vadeli düşünenlerin hem otuz dokuz sıfır sıfırın yani orta vadeli düşünenlerin ee, düşünenler için daha doğrusu belirttiğimiz kırılma seviyelerinin dirençlerinin altında olduğumuz için biz hala aşağı hareket bekliyoruz arkadaşlar altında. bin yedi yüz yirmi altı yetmiş bir ilk hedefimiz bugün için. Arkasından bin yedi yüz yirmi iki sıfır iki ve bin yedi yüz on dokuz on birlere kadar geri çekilmenin devamını bekliyoruz. Şu anda saatlik grafiklere baktığımızda da buradaki hareketli ortalamayı biz düzeltmedik sanırım. Evet, buradaki hareketli ortalamayı biz düzeltmemişiz. Dün sanki birazcık e, bu konuda bir oynama yapmıştık. E, şu şekilde, beyaz şekilde. Burası şu anda bir destek olmaya çalışıyor ama kırılma ihtimali kuvvetli, zaten arkasından yirmi altı yetmiş bire doğru bir hareket gelecektir diye düşünüyoruz. Bunu da belirtelim. Ee, arkasından dediğim gibi yirmi iki ve on dokuz on birlere doğru geri çekilmenin devam etme ihtimali kuvvetli arkadaşlar. Evet, beklentiler bu yönde. Şu an için altında da yukarı doğru sert tepkiler beklemiyoruz. Özellikle bin yedi yüz otuz dokuz bin yedi yüz kırk civarlarının geçilmesini beklemiyoruz günlük kapanışlarda. Bu arada güzel bir haber var sanırım. Ee, az önce paylaştığımız gibi. Evet, elli yedilerin üzerine çıkma çabası var şu anda. Ee, Euro dolar paritesinde. Bakalım saatlik kapanışlara çok fazla bir şey kalmadı zaten. Eğer yukarı doğru hareketler devam edecek olursa ki öyle gözüküyor şu anda, yirmi sekiz doksan üçe doğru bir hareket etme ihtimalimiz söz konusu olacaktır diye düşünüyoruz. Bu görüşümüzde korumaya devam ediyoruz. Bu yukarı tepkiler güzel oldu. En azından bir beklenti yaratmaya başladı şu anda. Dediğim gibi saatlik kapanışlara beraber inceleyeceğiz zaten. Son olarak dolar T L'yi inceleyelim. Ee, en azından canlı yayın kaydı için, özet kısım için. Özetlersek arkadaşlar, e, hala yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimizin kuvvetli olduğu bir gündeyiz. Çok ciddi aşağı tepkiler beklemiyoruz. E, muhtemelen kırılma seviyemizde yetmiş dokuz kırk altı civarları bugün için. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı, altında kaldığımız sürece aşağı doğru hareket etme ihtimalimiz daha kuvvetli olacaktır. En azından ben size kırılma seviyelerini vereyim. Siz de stratejinize göre alım satım kararınıza e, daha sağlıklı şekilde verebilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Bu seviyenin üzerine kaldığımız sürece seksen otuz dört ilk hedef olacaktır. Eğer risk almak istemeyenler lütfen bu seviyenin üzerine çıkılmasını beklesin. Çünkü gördüğünüz gibi bir, iki, üç, e, şunu saymıyorum ve dört, beş, altı, yedi tane bar boyunca bu seviyenin üzerinde kalınmaya çalıştı ama bir saatlik kapanış yapamadık arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Cuma gününden itibaren. O yüzden e, dileyen arkadaşlar yukarı hareket için seksen otuzların üzerinde kalınmasını da bekleyebilir. Bu durumda seksen altmış bir ve seksen bir sıfır beş gibi hedefler zaten karşımıza çıkıyor. Ama e, özellikle yetmiş dokuz kırk altının altına inersek bence çok fazla ısrarcı olmayın. E, çünkü bu seviyenin altında yetmiş dokuz on dokuz ve yetmiş sekiz yetmiş beş gibi hedefler de karşımıza çıkacaktır dolar T L paritesinde. Peki şu an için e, canlı yayını kayıttan izleyen arkadaşlara bu kadarlık paylaşım yapalım ve geri kalanını siz buradaki değerli arkadaşlarımızla paylaşalım.